Lan Yeis Yeis 2 dakika Sasuke seni çağırıyor diyor odaya Gel Kim çağırıyor? Bir dakika gel git de gel diye konuşmaya Gidiyor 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 Ben giriş yapıyorum sen arkadan Beni alsalar ipe koysalar Oldu abi Eee Sasuke İpe alsalar Yeis soksalar <gülüyor> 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 Bak beni alsalar ipe koysalar <laughs> İpi al Ya Barış abi işte birlikte YEN yapsak böyle olmur. Bak bir daha yap. Bir daha söyle. Bak <laughs> beni alsalar ipe koysalar Dayanamaz yine kadere sansalar Gönlüm arıyor bekliyorum ben Hemen al <laughs> Sıra gelmeden gidemem ki ben tutmaz ellerim seni görmeden Hay <laughs> lan ya oğlum bak çocuk polisi hmm. bastırtma ha. şimdi daha bize. ha o bana ben mi çocuktur çocuklar melektir yapabilecek bir şey yok hadi biz <laughs> o zaman şuralara tatsız kral Tadını kaçırdım değil mi Arkadaşlar şey, enerjim düşük değil de size şimdi anlatayım mı ben niye böyleyim? Alakasız yerlere böyle bana sıkıyormuş gibi yapın. Ben de birizi vurayım. He bir dağ taşı. Abi. He, daha taşı. <laughs> adamlar var. Sen saklan, sen saklan ben halledeceğim. Saklan hiç çıkma. Gördüm, gördüm, gördüm. Biri düştü kutak. Bir dakika. İki düştü. İki düştü kutak. Sen şey yapma bir dakika. Görüyorum hepsini görüyorum. Hepsini birden vuracağım. Bir dakika kutak. Bir dakika. Saklan abicim. Ne oluyor? O başka bir adam geldi galiba. Lan, lan ne oluyor? <laughs> dokun dokun olmadı dokun. Ya, lan hayır o vurmaya başka adam var Başka basıyorum adam gelmiş tek Basıyorum arkadaşlar 10 ya. 10 UC ben kendime güveniyorum Sizin için basıyorum arkadaşlar Let's go <laughs> Nasıl lan Nasıl Saçmalıyorsun sadece ve sadece 10 UC'ye bu çıktı mı Bence bu işte bir iş var bak bak net söylüyorum ya böyle bir. Ne oluyor abi Çi şey olamaz. PUBG Mobil bize bu kadar ucuza bir şey veremez kanka. O ses ne? Köpek ağlaması gibi bir sesti arkadaşlar ya. Köpek ağlama sesi falandı. Ka! Bak emin olun veremez. Kim o lan? Ne sandı lan? de gelmiş abi açık. Açtım oğlum ben onu. Yok abi ziyan görüyorum ya Oğlum tek atmadık mı lan, lan? Yok abi kalk. Var Sana abi videoyu attım mı ya? Yok abi yok. Allah Allah ya nasıl lan? Kalk lan işe gideceğim. Cihan abi ne yapıyorsun abi? Cihan kalk. Hadi üstüne giyin salak salak bakma hadi. Heee. Ha, <laughs> Heee. Ha, oğlum Victor Reis. Victor Reis. Haa kaçamal izleyeceğim bu dansı. Bu dansı izleyeceğim hayır kaçamal. <laughs> kaç Arkadaşlar PUBG Mobile Ne oldu bize ya? Aman! Kaç aman! Ya Victor izleyeceksin bunu. Watching. Arkadaşına info ver. Belanı. Ya yourself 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 yok <laughs> idiot. Bu, bu ne küfürdür arkadaş ya. <laughs> Şimdi anladınız mı PUBG Mobile niye bıraktın? böyle, böyle zaman böyle. Ne şimdi ne sen. <laughs> Abi editör burayı kesmezse sarı dolar yiyecek biri Düştü biri. <laughs> Öyle bir laftı bu <laughs> Bu laf sarı dolar yedirdi. Allah'ım ne olur güzel bir silah versin. Allah'ım ne olur. <laughs> Aha biri geliyor, biri geliyor. Hayır, hayır! Ama ben seni ghostladığın için bir kere dövsem olur mu? Abi döv. Dövebilir miyim bir kere Alperen? Döv abi, seve seve. Tamam. Abi, sen ama sen duvardan duvara vur vururum ama duvardan duvara vururum seni yani. Vur abi vur sıkıntı yok. yani fırlatırım böyle. Sarım lan yarı tut beni. Furkan abi sen ne olsun istiyorsun? Bittim <laughs> <de> ben abi. <laughs> lan oğul saççısı sövme koşma. Ay erkek ya. Lan git. <laughs> <laughs> Alperen bak abicim ben seni böyle <laughs> tutarım. Yani duvardan duvara vururum anlamında da şu yani. Seni şöyle tutsam sırtından tişörtünden çekip duvara fırlatsam ne olur? Fırlatmış olursun abi. Tamam, haklı. Pompa ki. Hızlan mı diyeyim Serkan? Buradan direkt 7'ye geçmesi yok mu? Yok amına. Veristik olalım beyefendi. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim. Oğlum siz şanslısınız? Bir de ben basayım mı? Ama Bak, abi. sen de kendi şansın. Bak, ben basarım ama çıkarsa 3 lira umurumda kılarım da. Tamam. Hadi bakalım. Ne böyle oldu ya? Yap bakalım Bakkal amcaaa Bakkal amcaaa Elva yapsana Tamam abi Başla başla Aptal mısın Başlasana? sen <laughs> Adam gibi bir şarkı söyle Mesela şey Kızgın güllerin üstü Masum abi çok teşekkür ederim eyvallah Düşmüş koronayım ben Bir o yana bir bu yana kahpe kani Tuğçe'ye çok teşekkür ederim Tuğçe ile Masum abi yarışıyor gibi hissettim Tuğçe Masum abi Bizim Eski şey bir abimiz, eee, ben Tuğçe seni çok sevdim, eee, seni çok sevdiğim için de bir tavsiyede bulunmak istiyorum, Masum abiyle çok, çok VS'ye girme, ya benim işime gelir, benim hoşuma gider VS'ye girmeniz, ancak, biz seninle onu kahve içelim Tuğçe, sen atma, biz bir kahve içelim, bir şey yapma. Evet. Evet. Anladın mı mesela, bu şekilde, evet. bu şekilde. Beni alsalar, ipe koysalar, ipi alsalar, şafağa soksalar. <laughs> Masum abi teşekkür ederim. Ananı. Masum abi teşekkür ederim. Evet ya abi bak var ya, ben orada çıkmayacaktım şey ya. Bak var abi ya. Allah belanı versin. Bas bas bir daha bir daha. Ki ben bastıkça sen niye asıyorsun oğlum? Bas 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 bir bas. kelime hayatta en çok sevdiği şey biliyor musun? Bu uçarca bayıp bu uçarca Belli abi bak Bak arkadan sürekli şöyle bir Bas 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 abi bas <laughs> Al bas, <laughs> yes, bastın yes, yes, olsun <laughs> ya kameram alalım sen aklına koyduğun her şey başarılısın Çok... Çünkü güçlüsün senin inanılmaz bir gücün var. İnanılmaz gücün de, de var. Sevgin de var. var. Oleyha! <laughs> <laughs> ve sevgin de var. Birbir bir, bir, bir. oha Ramazan 900'den 2900 oldu. İşte vallahi. 3000'den 9000. 10.000 olca.

Bak şimdi, ben onu vuramıyorum, o beni vuruyor. Bunu bana İsviçreli PUBG Mobile adamları, Çinlilerle beraber açıklasın abi. Çıkar tamam, göster! Doğru. Ben göstereceğim. Doğru. Rahatsız adam! Böyle bir setimin olmasını çok isterdim ya. Bu ne abi ya? E, çok e, güzel. E, Bebek gibisin. E, Bebeğim gibisin e, gerçekten. E. Ya daha doğal bekliyorum. E, Aslında şimdiye böyle bir setim yok. <laughs> keşke böyle bir setim olsaydı. Keşke böyle bir setim olsaydı. E. Bu dans. Bu tatlı Bu figürler. <laughs> bu müzik. Ananı avladı mı? şu gitsin ya yanımdan. Hayat uzak dur benden. Benim köpek adamın yerini işaretli <laughs> ha. Oha! Burada işaret bir şey vardı köpek. Bu ne lan? Oğlum köpek sen bir harikasın ha gel lan kanka şu, şu gitsin ya, ya yanına gitsin ya yanına Kapımın kapalı şurada kapımın kapalı Nasıl yere geldi o nasıl yere vurdu ya Roskop <laughs> kapalı şu roskop kapalı Ben <laughs> oynayamıyorum ben ben şu roskopu açıp oynamam ya tamam,